Bugün CANBREATHE'i avlayacağız canlar ama biz iki salak olarak avlayacağız. Evet, şu oyunun sesi sesini bir kısabilir miyim? Çok fazla geliyor. Hatta dur ya, ver müziği ya, ver sesi ver ya, yaratığı iyi duyalım ya. Şimdi canlar, ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu sefer farklı bir plan program üzerinden gideceğiz. Hep ben biliyorsunuz
Oğlum benim ses gelmiyormuş. Acaba ne zamandan beri gelmiyor?
videonun başından beri. Hop hemen şuradan şöyle. Şimdi canlar, bu sefer plan program farklı yönde işleyecek. Planımız şu: önce ev yapacağız. Önce bir keşif yapacağız. Madene sonra, madene inmeyebilirim bile. Hani onu da peşi peşi söylemiş olayım. Bu evleri de kır, bunlar parasını ödememiş. Ver bakayım şunları.
Parasını ödememiş mi?
Tık. Hemen şunları kazmamızı yapalım. Hemen şuradan baltamızı yapalım.
Şöyle baltayı yaptık. Şöyle kazmayı yaptık.
Hop tamam.
Tamam. Oğlum buraya ladder'ı sen mi koydun?
Yo.
Ladder vardı şurada.
Ne bileyim ben. Allah Allah. Nereden geldi acaba?
Oğlum ya boş yapma ya.
<laughs> Bir an bir tırstı, bir hissettim ucundan.
Boş yapma ya.
Kediymiş lan, korktum oğlum.
Kapa çeneni.
Oğlum kediymiş, yaratık zannettim.
Bak nasıl susturdum gördünüz mü? Böyle susturabilirsiniz işte.
Konuşuyorum oğlum hala. Sığır.
Böyle ko-, e, su-, şu an konuştuğum falan sanıyor ama aslında mikrofonum çalışmıyor. <laughs>
Sus lan pasif. Şimdi.
Aa.
Şimdi hemen back back yapalım.
Ekmek. Ekmek güzel bir besindir.
Şimdi, şimdi Yusuf Emir, sana soruyorum. Bu yaratık blok kırabiliyor.
Ee, bana ne?
Evi nasıl yapalım?
Ne yapayım yani şu an? O çünkü.
Ulan seni yerse beni de yer.
Beni yerse seni de yer. Yani, yani gö-, göbek bağımız birlikte mi kesildi?
İşte o yüzden ortak bir fikir.
O işi çözemedim ben daha.
Yapacak bir şey yok. İkimiz beraber bu yaratık için ortak bir plan programı ev yapacağız. Ben diyorum ki yerden yüksekte bir ev yapalım ama ağaç ev şeklinde değil. Yerden yüksekte olsun.
Yani yere değmesin diyorsun.
Evet.
Yani havada olsun diyorsun.
Evet, uygun mudur?
Hayır, uygun değildir.
Uygundur. Gel şimdi. Ben şuraya ev yapmaya başlıyorum.
Oğlum seni var ya bir döverim.
Bana odunlar ver. Odun ver bana. Odun ver.
Al.
Sen git odun topla.
Yani öyle şeyi falan yapma. Bildiğin gibi senden daha kalıplıyım.
Oğlum. Bak ne yap biliyor musun?
Ha.
Mağaraya gitme, mağaraya gitme sakın. Mağaraya gideceksen de şey yap. Madenin dışından topla, içine girme.
Ya mağaraya gitmiyorum kardeşim ya. Burada odun kesiyorum ya.
Tamam, odun kes. Demir lazım olursa diye demiş.
Vururum ya.
O ne lan? Oğlum etraf biraz fazla mı sisli, bana mı öyle geliyor? Neyse. Şimdi canlar bakın. Plan şöyle.
Olabilir.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yunus Emre ile saymayı öğreniyoruz. Ve bura değil mi? Aynen.
Al bakayım şunları. Zınk zınk.
Tamam. Ben evi yapmaya başlıyorum.
Bana ne?
Şu şekilde bir evi yapalım.
Oy.
Uy çok havalıydı gerizekalı.
Aa.
Ben bu evi yapmaya başlayayım da bir aradan çıksın. Ev yerden yüksek olacak canlar. Yaratım boyutu ne kadar bilmiyorum bu arada. O yüzden beş blok yaptım. Sa
Yaratığın boyunu ben biliyorum. Yaratığın boyu yaklaşık üç metre uzunluğunda Slenderman.
Yok lan, alakası bile yok dediğin yaratım boyuyla oğlum.
Nasıl, nasıl sıktım ama?
Ha, öyle bir sıkış yok yalnız.
Ha, sağ, sağlam. Kaynağımız sağlam.
Ağlama vurur.
Aa.
Bu eve bir merdiven lazım. Ee, şeyden mi girelim eve? Ladder'dan mı girelim? Yoksa öyle bir yol yaparım ama.
Damdan girelim eve. Aa!
Hayret edersin. Şaka mısın? Hüseyin yatak getir çabuk.
Gece olmadı ki oğlum, sadece hava karardı yani.
Yaratık hava kararırsa yaratık spawn olabiliyor zaten. Riske atılmaz bu durum. Yat
Hayır ama uyuyamıyoruz ki hala. Hani sorun orada.
Ulan oraya yatak koy. Ben yatak getir dedim. Yatak koy mu dedim. O yatağı yukarı getir.
Lan ne fark ediyor? Ne fark ediyor oğlum? Senin korkular beni kudurtma.
Çok fark ediyor. Öldüğümüz zaman evin altında mı spawn olacağız? Üstüne spawn olacağız.
Beni kudurtma, kudurtma.
Kudur kudur. Hadi hadi. O ne lan? Ben bir ses duydum. Duyuyor musun sen de o sesi?
Ne bileyim. Duyuyor muyuz mu?
Oyunun sesi kapalı mı oynuyorsun gene?
Ya, yani aç, açmak mı gerekiyordu?
Salak herif.
Dur bir açalım bakalım.
O ne lan? Tamam. Bir şey yokmuş.
Bak uyuyamıyoruz işte diyorum sana.
Checkpoint. Uyumak için istemedim zaten. Checkpoint çekmek için istedim.
Al. Checkpoint'ini yedim zaten, şuraya yukarıda doğuyoruz. Benim...
Gel gel. Sen de şuraya checkpoint çek.
Al. Nereye çekeyim? Al.
Bende var ki oğlum balta. Kırık. Oha. Tam kırılsaydı bari be.
Kıramadık işte hocam, ondan öyle oldu. Oğlum ağaç diye bizim evin e, altını kırdım ama sorun olur mu?
Döverim seni bak.
Niye?
Canım öyle istedi.
Yalnız senden daha kalıplıyım ha.
<laughs> Güzel espri, sevdim bunu.
Ayık ol. Nasıl yani?
Oğlum içim karardı ya. Ev biraz küçük olacak, yapacak bir şey yok.
Niye? Ev biraz küçük mü? Ev yok. Bu ev değil bu arada. Bu tımarhane.
Vallahi o yaratığın peşinde koştuğu zaman tımarhaneye kaçmak isteyeceksin zaten. Oğlum bak ben bir ses duyuyorum.
Ha.
Çığlık sesi gibi bir şey geliyor ama bir şey de gözükmüyor etrafta.
Öyle mi olmuş?
Evet, bir garip, anlamadım tam.
Uzaktayım diye gelmedi bana. Dur bir saniye, şu elmayı yiyelim bir kıtır kıtır. Peki hiç gerçekten de böyle kırmızı bir elma yedin mi?
Kırmızı elma yemedin mi sen hayatında?
Hayır, böyle kırmızı bir elma yedin mi? Kıpkırmızı ya bu Minecraft'taki.
Boyamıştım bir ara. <laughs> O ne lan? Oğlum bak ben paranoyak oldum.
Tebrik ederim.
İnekleri minekleri yaratık zannediyorum.
Aa, olabilir oğlum. Böyle paranoyaksın zaten.
Ev bu.
Senin yapacağın evin...
Salak.
Merdiven getir bana çabuk. Merdiven.
Al.
Merdiven.
Al.
Lan merdiven mi bu?
Toprakla çık. Çit yapacağım şimdi.
Hayır bu arada köşelerini çit istemiyorum. Ben merdiven yapıyorum şu an.
İstediğin gibi davranabilirsin. Ben yaratık gelmesin diye güvenlik önlemi almaya çalışıyorum şu an. Yani risk alabileceğim bir durum değil.
Bir yere bak. Bir tane yere tuzak yeri şeyi koydum. Tamam mı? Bak oradan çıkmaya çalışma. Tuzak yani orası hocam.
Bu arada girişi buradan yap. Ön taraftan yap. Arkadan yapma.
Tamam diyorum ki sana bir yer tuzak.
O ne demek lan?
Görürsün. Yani başına gelince görürsün.
Ulan beni mi tuzağa düşürüyorsun? Yaratığı tuzağa düşüreceksin.
Baş, başına gelince görürsün diyelim yani.
Yusuf Emir şey lazım. Eee kum.
Bana da lazım. Herkese lazım.
Oğlum git kum getir lan. Hadi bakayım. Naş naş. Buraya bir fırın çakayım ben de o canları. Hop. Ya oha, o nasıl koydum oraya ya. Tamam, bu da oldu. Ee, tamam bunlar şu an ısınıyor. İşte buradan düz çıkacağız. O yüzden ben hemen merdiven daha yapmam lazım. Oğlum. Yaratık burada bu arada ya.
Hop kumumuzu aldık.
Şaka yapıyorsun, sana mı daldı?
Kaç kaç kaç. Hmm.
Gördün mü yaratığı?
Yani yarı gördüğüm gibi bir şey oldu. Böyle sesi mesi geldi arkadan. Ee, kaç.
Oğlum o zaman... Oğlum yaratık o zaman şurada.
Al kum kullanırsın.
Ayvayı yedik, gece oluyor. Ve evi daha bitirmedim. Evi daha bitirmedim. Lütfen gelme şu an. Lütfen şu an gelme. Şu evi yapayım. Tamam. Kır şunu. Kırman çok kötü duruyormuş ha. Ben şu tamam. Hop. Gece oldu ve şu an kapı yapacağım, gel.
Gel kapı yap hadi. Oğlum yatakları nereye koydun?
Tamamdır. Lan. Ha dur. Biri burada. Biri burada. Uyuma. Yaratığı bir şekilde görmemiz lazım çünkü. Şu an camları... Örümcek vardı ama orada başka bir şey yok. Y
Yıldırım çarpmasaydı iyiydi.
Lan. Ha sen misin? Korktum bir an. Oğlum şaka mısın? Yıldırım mı çakıyor cidden? Senin yaptığını biliyorum bu arada. Shift'e basmayı kes.
Of ya. Ben aşağı düştüm.
Zaten, zaten tedirginim. Şu etrafa iyi bir bakmak lazım. <laughs> Ananı- Oğlum yapma şunu. Sen o tarafta görün emin misin yaratığı?
Yağmurlu havada. O tarafta bir bana bir bakış attı yani, korkuttu beni şahsi görüşüm.
Dur bir geli gideyim bakayım iki saniye ben oraya. Sen de o sırada camları yerleştir ha.
Camlar var, o yerleşik zaten.
Hepsi değil.
Yerleşik oğlum.
Hepsi değil.
Yerleşik bayağı.
Ulan döveyim mi seni onu? Şimdi canlar. Yaratık kırmızı bir şey. Patla. Tamam süpersin. Şimdi bakalım. Örümcek. Oğlum zombi sesiymiş.
Zombi sesi miymiş?
Evet bir an çok korktum. Allah oğlum. Partikılmış ya. He?
Ha?
Bir ses duydum gene. Oğlum bu izliyor mu acaba bizi ya? Uzaktan uzaktan bakıyor mu acaba? Herhangi bir belirti var mı?
Bilmiyorum artık izliyor mu, izlemiyor mu?
Herhangi bir belirti var mı oralarda? Oo. Yıldırım çakarsa ben yokum. Ben yokum, ben eve dönüyorum. Bir şey diyeyim mi? Çok absürt yıldırım çakıyor. Öyle böyle değil, ben sana söyleyeyim. Köyde golem yoktu bu arada değil mi?
Vallahi köyde golem ben görmedim.
Bu niye durdu lan anlık? Neyse. İyi, camlarımız yerleştirilmiş. Evimiz güvenli. O ne lan? Zombiler ne zamandan beri merdivenden çıkabiliyor?
Çıkamıyor ki oğlum işte.
Bak geldi.
Bu ne lan?
Oğlum bir şey değil mi? Bu çıkıyorsa o yaratık her türlü çıkar.
Bir şey olmaz. Bak şuraya bir tane cam. Bak al çık hadi. Hadi yiyorsa çık.
Lan. Aa mantıklı.
Biz ama girip çıkabiliyoruz. Niye? Çünkü biz zıplayabiliyoruz. Bak görmüş oldun ki size gösterelim hemen.
Orada garip bir şey gördüm. Şu an etrafı...
Hava, hava buz gibi. Hava buz gibi.
Bir şey değil mi? Yaratık yok şu an burada hiç. Güzel. Yaratı, yaratık bu havada bile gelmiyorsa durumumuz biraz daha iyidir. Yani hiç olmazsa sabah olduğu zaman birkaç tane demir kırabilecek durumda oluruz. Çünkü demirimiz yok. Ve hava berbat. Yıldırım durdu bu arada. O dikkati çekti mi?
Evet işte bir, bir şeyler oluyor hocam burada. Ben sana söyleyeyim.
Bir güzel, bir güzel, bir güzel. Şimdi o yıldırım çaktı gene.
Değil mi? Merhabalar efendim.
Ver şu camları. Ee, çatıya da cam yapayım canlar. Şöyle tam ortadan. Tık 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 tık. Tamam. Ne haber? Ne yapıyorsun lan?
Ne?
Ne yapıyorsun oğlum? Niye suratıma kapıyı kapatıyorsun? Allah'ım ya.
Sana ne kardeşim ya? Lan!
Ya. Ben bir... Oooo!
Oğlum.
Oo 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 oo.
Nerede?
Açma kapıyı salak. Lan kap.
Lan kapıyı kırdı.
Ne yaptın lan sen az önce?
Ben yemin ediyorum kırmadım.
Ya bir şey diyeyim mi? Evin altından ses geliyordu. Zombi zannettim, ucundan baktım. Yaratıkmış. Ve bir şey diyeyim mi? Yaratığı görünce kilitlendim bu arada. Hani bir şey de yapamadım. Mal gibi kaldım. Bir şey oğlum, biz bu yaratığı nasıl halledeceğiz? Hüseyin Emir?
Ne bileyim oğlum ya. Ne bileyim şurada ama burası karanlık diye burada doğmuş olabilir mi hocam? Burada böyle bir...
Ulan buralar aydınlık mı?
Buralar bizim zamanında tut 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 tut.
Dur. Ben aydınlatayım etrafı. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz bu yaratığı nasıl yakalayacağız?
Ha. Vay, bilmiyorum artık nasıl yakalarız.
Şunu koy. Şunu koy. Sen nereye gidiyorsun lan?
Köye gitmek istiyorum.
Aa demir orada. Demir demir. Demir alsana. Arkanda.
Ya işte onu alacağım dur. Tamam şurada demir golem var mı yok mu dedin ya, ona bakacağım.
Oğlum bir dakika, yaratık hayvan gibi zıplıyor. Blok kırıyor. Üstüne bir de koşuyor oğlum. Ben bunu nasıl yakalayacağım? Aha. Yağmur durdu.
E, güzel.
Aa çok iyi geldi vallahi, bir şey diyeyim mi?
Demir golem yok bu arada ya.
Bu arada gece bir türlü bitmek bilmiyor ya. Minecraft'ta gece kaç dakika? Zam mı geldi buna da?
Olabilir valla.
Kaç demir çıktı oradan?
Dört.
Güzel. Koy bakalım. Oğlum ver bakalım. Ver bakalım. Bir rutin kontroller. Rutin kontroller. Etrafı keş. O ne lan? Hüseyin gel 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 gel.
Ne?
Karşıdaki birch'ü görüyor musun bak? Bak altında sürünüyor şu an bak.
Oğlum o ne lan?
Gelebilir mi eve?
Gidek mi oraya be?
Ben gitmem oğlum. Hay şaka.
Ne oldu?
Kaçtı.
Oğlum güneş oluyor çünkü. Bak güneş doğuyor arkadan. Orada o yüzden mi?
Orada şu an. Yürü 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 oraya gideceğiz. O kaçmadan. O niye kırdın? Neyse. Onun bizi görmeden hani.
Lan!
Ne oldu lan?
Savaşa giderler, bağırırlar ya savaşa giderken. O yüzden bağırdım.
Gerizekalı öyle bağırırlar mı? Sen korku çığlığı atıyorsun.
Nerede oğlum?
Az önce burada değil miydi oğlum bu yaratık? Ben mi körüm? Burada değil miydi oğlum? Sürünüyordu burada.
Ne bileyim buradaydı.
İyi bir bak bakalım. Şuralara bakalım. Yok. Aa, gitmiş.
Lan burada nasıl gitmiş?
Nerede? Nerede nerede nerede?
Ah!
Göremiyorum seni. Sen neredesin?
Öldüm.
Yapma ya.
Değil mi? Ölünce gidiyor muydu bunlar?
Gidiyor gidiyor. Ya bu yaratığın en sevmediğim yanı o, biliyor musun? Seni öldürürse birden yok oluyor.
Adam ağacın arkasına pusmuş.
Şaka yapıyorsun. Abi ya. Bizim bir şey değil mi? Bir yol Enderman. Sırası değil. Oğlum öldür. Bir Enderman öldürmemişti. Bak hava güzelleşti. Biraz daha rahat dolaşabiliriz etrafta. Gündüz çıkmıyor, gece çıkıyor, onu gördük. Ee, bunu nasıl avlayabiliriz? Şimdi bak hayvan gibi zıplıyor. Aşırı hızlı koşuyor. Ama koşarken dengesini sağlayamıyor. Bu çok kolay bir şekilde tuzağa düşülür. Yer altına. Başka ne yapabiliriz buna? Kapı kırabiliyor.
Bilmiyorum. Kapı kırıyor, kapı kırıyor, kapı kırıyor evet.
Kapı da işe yaramıyor. Buldum. Yusuf gel gel gel. Bak öyle bir tuzak yapacağım ki. Şimdi bu enayi kapı kırıyor dedik değil mi? Gel bakalım. Gel bana yardım et. Alt kattan buraya bir duvar çek.
Ne yapayım?
Hani kenarlardan. Şöyle yani bak. Şu şekilde duvar çek. Şimdi canlar, planımızı size şöyle söyleyeyim. Bu yaratık çok hızlı koştuğu için büyük ihtimalle algılayamayacak. Algılayamayacağı için buradan bunu aşağı düşüreceğiz. Üstünü camla kapatacağım. Camla kapattığım için de geri zıplayamayacak. Ama tabi buradan burası biraz yakın mesafe kalır. O yüzden burayı biraz daha kırmam lazım. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hızlı hızlı.
Ya, kırıyor mu aşağı?
Evet biraz biraz kıralım böyle aşağı. Çok fazla kırmamıza gerek yok. Zıplayabildiği mesafe belli çünkü. Tamam tamam. Bu kat yeter bence. Buradan oraya zıplayamaz Hüseyin ya. O kadar da bir yaratık değildi bu. Gel. Lan kill çekti ya.
Çok zekiyim çünkü.
Aynen. Hop.
Değil miyim?
Şimdi Hüseyin al şu camın yarısını. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yaratık geldiği zaman burayı camla kapatacağız. Ben hemen tuzak kapılarını da ayarlıyorum şuradan bak şimdi. O değil, o değil, o değil, o değil, o değil. Tık tık tık. Şimdi bak. Plan ne söyleyeyim mi Selim? Gel bana bak.
Oğlum ses geliyor lan.
Yara... Onu ben de duydum bu arada. Yakınlarda mı? Değil. Dur planı anlatayım hemen işimizi yapalım. Hüseyin bak. Yaratık zıplayacak. Gelecek. Bu, biz o sırada hemen kapıyı kapatacağız.
Peki hocam şöyle atlarsa ne yapacağız?
İşte göstereceğim. Bu. Atla bakayım becerebiliyor musun? Tahmin ettiğim gibi. <laughs> Sonra bak bu aşağı düşecek ya. Apar topar üstüne şuradan camlarla kapatacağız. Güzel olup olmaması önemli değil. Şu an derdimiz o değil. Bu yaratık araların...
Peki böyle yaparsa?
Hmm, onun o kadar yapay zekası yok.
Peki böyle <laughs> evi kırıyorum. Lan bu ne? Yapmasın diye bunu mu koydu?
Ee, ne yapayım oğlum? Başka türlü sen her türlü bir şey bulacaksın çünkü. Al. Bak ilk başta şöyle olacak o zaman. Gördün mü? Adam geldiği gibi kapatacağız bunu. Ama kapatma işlemi bende. Sende değil, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım canlar. Geceyi bekliyoruz. Avımızı yakalıyoruz. Şimdi canlar, gecemiz oldu. Yaratığımızı bulacağız. Nasıl ya da bekleyeceğiz. İkisinden biri. Hangisi önce de... O neydi lan?
Ne olayı?
Gözümün önünde zombi yok oldu. Şimdi hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Hazır mıyız?
Lan bu ne oğlum? Buradaymış adam.
O o o o o o eve koş, eve koş, eve koş. Koş koş koş. Geliyorsa eve gir, eve gir, eve gir.
Lan çık da gireyim.
Hadi. Hadi gelecek o eve.
Burada kaldı oğlum.
Şaka mısın? Dur dur dur. Kır.
Senin yapacağın plansızlığa ya.
Yok, kırarsam gelemez. Şey gelir. Bekle. Bekle.
Neyi kıracaksın acaba?
Hadi. Hadi geldin koçum. Hadi zorla azıcık. Hadi.
Çektim bekle. Gel lan.
Aha! Hüseyin Hüseyin. Cam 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 cam.
Lan ne camı dur. Aha kaldı burada.
Tamam. Çıkamıyor da. Çıkamıyor da.
Ne oldu oluş?
Hadi. Hadi. Tamam.
İzleriz artık bunu tüm gün böyle.
Bekle, ben şu aşağıya kapatıp geleyim. Şöyle kapat şunu. Lan sana ne oluyor?
Oh. Ha. Ne oldu lan? Ha ne oldu?
Bekle. Bekle lan, artistlik yapma ben gelmeden.
Lan gitti oğlum.
Nasıl gitti?
Oğlum kayboldu bir anda.
Ya şaka mısın oğlum?
Acaba biz mi yemliyor bir bakayım.
Yemlemiyor da.
Yo.
Abi sen şaka mısın? Oğlum biz daha bir şey diyeyim mi?
Nasıl kaçtı oğlum?
Resmi olarak bir tanesini tam yakalayamadık. Hep ya yakalıyoruz ya kaçıyor. İkisinden biri.
Ama ne yapalım buna?
Ama kabul et, çok güzel tuzak yapmıştık. Aa.
Çok iyi yapmıştık.
Evet evet.